Ben e, Kapadokya'yı düşünemiyorum. Gözüme...
Ay değil mi? Orada bir de sabah var ya. Bir de sabah erkenden gün... <laughs> Bir de gün doğumunda şeyler uçuyor, balonlar uçuyor. Oha! Ben vlog çekmeyi düşünüyorum. Ne düşünüyorsun? Kapadokya.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Kapadokya vlog.
Tripod alırsak, selfie çubuğu falan alırsak.
Ay inşallah.
Yok, neydi ismi?
A few moments later.
Gimbal alırsak, gimbal şöyle elde tutuluyor, dönüyor.
He he, o çok pahalı.
Gimbal kızım ucuzundan alacağız.
He.
Söyleyeyim mi?
Pardon, burayı keseriz.
Gimbal. Her şeyimiz açıkta.
Biz var.
Her şeyimiz açıkta. Bizim zenginliğimiz kalbimizde.
Bu da var. Abim de var. Onun kardeşi benim abim.
Ben senin abin miyim?
Hayır, benim abim de var.
Bugün
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Ay yavrum.
Benden vlogger olmaz. Gel.
Arkadaşlar
Ya. Tatil.
Bir şey diyeceğim. Ben bugün video çekmeye çalıştım. İlk giriş olsun diye ama yanlışlıkla Makedonya dedim arkadaşlar. Orayı onu sildim hemen.
Makedonya. Ha iyi yaptı.
Onu koymayacağım.
Ama biz zaten çektik ya. Ay ayağım. Ayağım. Giyemedim ama çok zor giyiniyor. Bak giyiniyor.
Bu arada tripodu da bu arada boşuna aldık ama bilmiyorum.
Niye?
Ama getirdim getirdim tamam tamam.
Getirmeyi unuttum değil mi? Ha tamam. Ben tavla getirecektim bu arada.
Abart.
Dedim ki ama oynamayız.
Oha bir o eksik.
Sonra getirmeyi vazgeçtim.
Hem kapı.
Kabullenmekten başka çaren yok. Çaren yok.
Şimdi e, ilk molamızı verdik arkadaşlar. Annem bir aşağı indi.
Çok soğuk.
Annem gel. Annem gel. Annem gel. Çok soğuk. Ay, donduk.
Merhaba.
Merhaba.
Odamıza gelmeyi başardık.
Çektim yaptım be.
Oh my god.
Sanat. Sanat. Gel şimdi havuz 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 ver ben.
Bizi yansıtıyor.
Havuzumuza bakın.
Ben size vlog çekeceğim. Havuzumuz var. Baba havuzumuz var bizim. Giremezsiniz ama.
Çek bizi, çek çek.
Çek bebek tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Defne nerede?
Buradayım.
Buradayım be buradayım.
Ya ben tek mi çekeceğim? Güzel vlog olacak gibi. Oha buralar daha güzelmiş ya.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Jacuzzi'si var buranın. Neyse bizim havuzumuz var.
Normal duş da daha büyük.
Hayırdır ya.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya? Tokatçı.
Burası daha güzelmiş. Burası daha güzelmiş.
Buraya al anne.
Ya Miraç ya.
Ölürsün.
Yok be. Yemek yiyelim artık. Ben çok acıktım. Yemek yemeyeceğiz ki. Nasıl yemeyeceğiz? Kar karnım gurulduya gurulduya sıra yatarım o zaman. Çok mu samimi oldu?
Şu demirel, demirellesene.
Melis zaten onlar değil. Kardeşim sen... <laughs> Aa. Dokun. Dokun. Oha.
Eşyaları şey yapaydık da.
Mehmet amca bir demire dokunsana.
Soğuk mu?
Baba niye böyle ya?
Ne?
Soğuk.
Ben şey yaptım biraz kaçak.
Odamızdayız. Odamızdayız. Ama sen yoksun, ben vardım hep.
Senin.
Benim mi? Hı hı. Aa, gelin.
Ben bilmiyorum.
Aa.
Kır ya. Kır vallahi kır ya.
Al kırdım kırdım. Al.
Giyeceğim çünkü çok kötü gözüküyorum.
Pijamalar.
Ya ne var ya? Açayım mı?
Kim?
Arkadaşları. Lan ne oluyor?
A few moments later.
Bir şey oldu, anlamadık.
<laughs> Yan çevirmeyi buldum.
Buldum buldum. Buldum nasıl Ah çalışıyor.
Yan çevirmeyi buldum. Oo, çok şükür çok şükür. Pijama. Susar mısınız? Acıktık mı sanki? Değil mi? Abi acıktın mı?
He ya.
Defne acıktın mı? Hayır. Ben çok acıktım. Acıktın mı baba? Ben çok acıktım. Acıktın mı Gökmen abi?
Çok acıktım.
O zaman bize afiyet olsun diyoruz.
Üsküp.
Üsküp nereye ya?
Üsküp, Ürgüp.
He Ürgüp, Ürgüp bura. Ürgüp. He işte. Ürgüp burada bir yerde.
Üsküp Ticaret Müşafirliği.
Ama burası va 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 Vanason mu? Vanosan mı? Tamam.
Miraç abinin bornozu.
Miraç abi mi? Bakamam ben. Ben bakamam. Ben bakamam.
Kolumu çek geri zekalı. Lan kolumu.
Ben de videoyu çek anlıyorum. Iy.
Ben niye böyle bir şey yaptım?
Bilmiyorum. Iy. Bu sıklar. Oy çıkan pisliğe bak.
Gerçekten anne gibi.
Evimizde. Titriyor. Duvara sürttüm. Allah kahretsin.
dört yüz yıllık şey.
<laughs> dört yüz yıllık duvar. Duvar dökülüyor bu arada. Vallahi gelmeyin. Havuz da pis gibi bir şeydi. Biz havuzu biraz mahvettik ama. Bunun çevresi hep ıslandı ya. Ben buraya işemek istemiyorum. Bu arada kendime çok güzel kombinler yaptım. Defne ne düşünüyorsun bu kadar?
Diyorum.
Biz çay içeceğiz. Aile evi çekirdek çitleyeceğiz. Aile evi gerçekten abimle kalmak çok zor. Oynatma.
Sur mu? Mahzur.
Ma.
Neyse siz anladınız bence.
Neyden bahsediyorsun?
Sizi daha fazla mahsur bırakmayacağım mı?
Ma, ma.
Mahsur bırak. <laughs> Tekrardan bozuldu. Vur az vur. Ya da bunun kablosunda bir şey var ya.
Yapma, elektrik çarpacak, yapma.
Çarpmayacak.
Neyse ikinci güne merhaba diyoruz. Yeni uyandık.
Hadi biz yüzümüzü yıkayalım, kahvaltıda görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Sonra kapatacağım.
Biz kahvaltı yaptık çok şükür ki.
Evet.
Ben değildi.
Ben niye bu kadar güzelim? Al.
Hep öylesin. Neyse. Asıl bomba gün bugün. Değil mi? Bence bugün haftanın cumartesi günü gibi diyebiliriz. Neden öyle benzetme yaptım bilmiyorum.
Bugün cumartesi zaten.
Bugün cumartesi zaten, denk gelişe bakar mısın?
Ben gidiyorum. Kaç saniye oldu?
üç dakika.
Yani o kadar abartıyor ki keseceğimi de biliyor yani.
Evet, kesiyorum zaten.
Yeter. Telefonu ver.
Böyle bir liste var. Hepsine gideceğiz iki günde. Lan çömlek yaptığımızı geldiğimizi yapmaya gel.
Ama. Bak.
Ben niye konuşamıyorum bugün?
Yapmayayım ben.
Ha hocam. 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 Dengeyi bozuyorsun. Hocam. Hocam bu ne böyle ya?
Çömleğimizi yaptık. Defne yapmadım biraz mal.
Haydi lan.
Ya sen kimsin ya? Sarışın hellos. Şaka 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 şaka. Bura nere bismillah.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Oha, doğal gaz var. Burada bile doğal gaz var. <laughs> Niye şaşırdım? Biz çömlek yaptık şimdi. Ay! Oh! <laughs> Ölüyordum. Anne başka yere gidiyoruz.
Şarap mahzenine gidiyorum.
Evet anne, ben şarabı deneyeceğim.
Tamam.
Vallahi geldim o kadar. Boşuna bir şey yapacağız.
Ay çok güzel çıkıyoruz. Sen de tutsana. Ortada.
Şimdi buna çok güzel dediler. Sonra bana dediler.
Kıskandım. Ama maşallah çok da güzel ya. Biraz salak malak ama. Maşallah.
Ay maşallah.
Sallanan köprü değil. Ama bu sallanıyor. Ay çok sallanıyor. Çok korkunç.
Oha.
Baba yapma.
Yapmayın.
Baba yapma. Çok sallanıyor bu.
Anne, anne çek, anne çek, anne çek, anne çek.
Kusacağım. Kusacağım şimdi, kusacağım. Herkese merhabalar. Bugün sizlere gördüğünüz
Bak bak!
bunları anlatacağım. Öncelikle bunlar yanardağın fışkırtmasıyla oluşan minnoş peri bacalarımızın bir kısmı. Biz şimdi üç tanecik güzele gidiyoruz. Bunlar da bir kısmı. Kervan turizme bizden giden yolcularımıza yüzde tamı tamına yirmi indirim. Sadece abone ol, like at ve yorum at. Biz çıktık.
sekiz dakika. Çok soğuk.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum aşkım, baka baka.
Kiliseye gidebilir miyiz? Asmalı Konağı mı? Oraya gidiyormuşuz. Merhaba, şu anda Asmalı Konak'a geldik ve
Ya sen niye tesbih bakıp duruyorsun?
çok uykumuz var. Acayip soğuk. Dörde geliyor. Dörde dokuz dakika var. Yani dört. Neyse. Şimdi öyle bir şeyler Asma Konak falan filan diyorlar. Öyle. Şimdi burada Asmalı Konak.
Kurban.
Buraların mimarisi bence çok güzel.
İçeri geçti hadi.
Mimari çok güzel.
Nereye gidiyoruz?
McDonald's. <laughs>
<laughs> Bayağı farklı bak. Oo, göründü.
O zaman kapattım bunu.
Göründü. Çok üşüyorum.
Konum. Şey onu bile bilmiyorum. Testi kebabı ne? Ben et sevmiyorum. Adana kebabı harici yemiyorum.
Ben de.
Sevmiyorum et kardeşim. Ben tavukçuyum.
Ben seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum.
Ya.
Kapatıyorum, görüşürüz. Arkadaşlar McDonald's'a geldik.
Ben eve gideceğiz ya. Ay, otele gideceğiz pardon.
McDonald's'a geldik. Eve. Evimiz var aslında, kimseye söylemiyoruz.
Evet. Neyse ya asıl gün yarın.
McDonald's, McDonald's.
Yarın Şarapçı'ya gideceğiz. Bir de yeraltı şehrine gideceğiz. Sonra birkaç yer daha var galiba. Sonra da ev.
Ay.
Burnum donuyor.
Benim de. Ayağım. Benim ayağım.
Ay burnum ay uyuşma. Benim ayağım iyi. Tayt giydik ya.
Ben keşke ben keşke botları giyseydim ya.
Dedim canınız çekmesin.
Canını çekmesin ama yiyeyim.
Canınız çekmesin ama McDonald's kraldır. Big Mac özellikle.
Deliler gibi duruyorum. Şunu çektiğim için. Hayır, durmuyorsun önümüzde.
Öp sen de.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sıcak kahve ne var? İçebileceğim.
Ee, ben karamel macchiato mu istek dedim?
Şunu yapmak istiyorum. <laughs> Yapamadım.
Karamel macchiato mu istek dedim? Koşarız mı? Biraz ısınırız belki.
Ay Aa, Avanos'ta çekeyim mi seni?
Uçuyor. Ama nasıl yok çekme.
Köpek. Oo, kim yapmışlar?
Ya. Öyle bir şey yok.
Hadi birlikte gidelim.
Öyle.
Sana. Ya bu niye açılıyor?
Bornoz gibi o da zaten hiç beğenmedim. <laughs> Benimki daha güzel.
Git lan. Git sen. Tek başına içersin Starbucks'ın da.
Param yok.
Paran yok.
<laughs> Param yok.
O zaman dans.
Komiksin de. Çinliler buna dans yaptırdı. Ya keşke çekseydik ya.
Ya var ya, bir tane adım attım.
Ay çok komikti ora.
Wow yaptılar. Starbucks'a geldik.
Evet. Karamel macchiato aldık.
Bakın Starbucks. Şunu açayım da soğusun biraz ya.
Ben de. Şunu sıcak mı o kadar? Salep bence bu. Salep gibi koktu.
Kahve yok içinde.
Biz az şeyli söyledik. Sert mi söylemeliydik? Ben bilmiyorum ki sen hiç beni
Shot isteseydik böyle ekstra shot.
Ama ben çok kahve sevmiyorum ya.
O zaman iç.
Şunu tut sadece kahve girmiyor bunu.
Şey var.
Ha, ters takıyormuş.
Nasıl taktığına bakın mı?
Ters takıyormuşum.
Lütfen, lütfen göster hadi. Şöyle takıyor.
Ama ne bileyim tersi düzü mü var bunun? Ama bakmadım, tek elle yaptım ben. Kamerayı tutuyordum.
He, o yüzden.
Aklım karıştı.
Kamerayı ben tutuyordum böyle.
Hayır az önce ben şey oluyordu. Tutar mısın? Evet şimdi ani bir kararla
Böyle. Ya of, tripodum olsaydı, tripodum olsaydı daha kolay konuşurdum.
geri dönüyoruz. Evet biz ani kararla <laughs> arabaya gidiyoruz.
Hı.
Babam aradı. Söyledik bunu.
Dedikodu yapamadık.
Evet dedikodu yapamadık.
Oturduk anne, baba bugün kahve lup ya ki soğumaz.
Her zaman. <gasps> Lupomuz da var. Ay ölüyordum. Ya buradaki taşlar hep çıkık ama ben en son.
Ama senin botlarda da biliyor musun? Senin botlardan kaynaklı.
Neyse.
Ben de o botu giydiğim zaman şey oluyor.
Ne oluyor?
Ee, takılıyorum taşlara. Oh, hatta Makedonya'da ben bu botu giymiştim.
Evet ben de takılıyorum.
Ee, yollarda böyle <laughs> yollarda böyle taşlıydı, tamam mı?
Çarpayım ama.
Kahvaltı salonundan iniyordum merdivenden. Sonra o taşlı yola bastım.
Hı hı.
Ayağım bir burkuldu, boşluk vermiş taşın arasında.
Ay.
Bir de oradaki taşlar şeydi böyle girintili çıkıntılıydı böyle. Bundan daha beter yani, hiç düz değildi.
Çok kötü ya bu bot.
Annemler bizi bekliyor, biz yaylana yaylana.
Bunu ya.
Onu iç, ver bana videoyu. Hello McDonald's.
Sol elimle içiyorum.
McDonald's gibisi yok. McDonald's gibisi yok. Biz doğru yoldan gidiyoruz değil mi? Biz buradan geçtik mi?
Şu yukarıdan geldik biz. Gel.
Evet. İyi ki hatırladık var ya, yoksa kaybolurduk he.
Ya of.
Aa, sen niye dökülüyor?
Bilmiyorum.
<laughs>
Ben galiba çok özürlüyüm de. Yoruldum.
Tripodu da bu arada boşuna mı aldık bilmiyorum ama çok tatlı görünüyoruz şu an.
Bir tık. Evet.
Ee, yarın, e, yarın sabah tripodumla video çekeceğim.
Video.
Bye.
Kafalar karışık.
Sadece bir şey söyleyeceğim.
Hmm. Ben de seni baba.
Ben de gördüm abi. Ders aldırmamız lazım.
Ben çay koyacağım kendime.
Ben koyayım.
Aa, ne?
Çocuğum ne haber?
Merhabalar. Biz bugün çok az gezdik ve hiçbir yere kaydetme gereği duymadık. Şu anda Adana'ya dönüyoruz. Saat üç buçuk dört. Yemek yiyoruz. Ya biz eve gideceğiz işte. Bu da kapanış videomuz olsun. Bir daha çekmeyi düşünmüyorum.
Çok uzun.
Kendinize iyi bakın. Ya bay bay de bir şey desen hiç yoksun zaten vlogda ya.